Ton altı yüz on sekizin ne kadar akıl almaz derecede büyük olduğuna dair bir fikir vermek için Samanyolu'ndaki tüm yıldızları alıp içlerindeki maddeyi sıkıştırarak bir kara delik yarattığınızı hayal edin. Bunu yapsanız bile yine de birkaç milyar güneşlik maddeden daha azınız olurdu. Peki Ton altı yüz on sekiz nasıl bu kadar büyük bir canavara dönüştü? Kara delikler tek bir noktada birikmiş ve mümkün olduğunca yoğun bir şekilde bir araya getirilmiş. Bu birikimin yarattığı çekim gücü o kadar güçlüdür ki ışık bile ondan kaçamaz. Ama bu, kara deliğin evrende dolaşan ve karşılaştığı her şeyi yutan doymak bilmez bir iştahı olan dev bir canavar olduğu anlamına gelmiyor. Ton altı yüz on sekiz etrafında mutlu bir şekilde dönen ve içine çekilmeyen bir yıldız galaksisine sahiptir. Kara deliklerin elektrikli süpürge gibi davrandığı yaygın bir yanlış anlamadır. Gerçekte bir kara delik büyütmek inanılmaz derecede zordur.